Merhabalar arkadaşlar. Banyo tasarım ve uygulamasını yaptığımız projeden size bahsetmek istiyorum. Burada e, döşemede mat seramik, duvarlarda ise parlak seramik malzeme kullandık. Burada kullandığımız seramik ebatları altmışa yüz yirmidir. Burada içerinin daha bir bütün olarak görünmesini sağlamaktadır daha büyük seramikler. Burada bizim bir tezgahımız var. Tezgahımız duvarda kullandığımız malzemenin aynı malzemesini olmasını istediğimizden dolayı aynı malzemeyi kullandık. Burada bizim bir profil çalışmamız oldu. Üzerine alçıpan ve seramik uygulamamız oldu. Bunların üzerine iki adet çanak lavabo ve iki adet çanak lavabo bataryası kullandık. Banyomuz dar olduğundan dolayı daha geniş bir banyo izlenimi uyandırabilmesi için büyük bir e, ayna kullandık ve tekrardan e, çevresini kutu profilli ledlerle döndük. Neden kutu profilli ledler? Buradaki kutu profilli ledlerimiz neme ve buhara dayanıklı e, ledlerdir. E, burada tavanda da bizim e, neme ve buhara karşı dayanıklı olabilmesi için metal tavan kullandık. Normal e, evlerde direkt e, sıvanın üzerine alçı yaparlar. Bu tür tavanlarda küflenme oluşur. Şu anki yaptığımız e, metal tavan, asma tavan sistemlerinde herhangi bir küflenme ve kötü görüntü oluşturmaz. E, lavabonun hemen karşısında klozetimiz var. Geniş bir alanı var zaten. Hemen sağ tarafta göreceğiniz gibi burada bizim e, duş alanımız var. E, duş alanından hemen e, size bahsetmek istiyorum. Duş alanında burada bizim e, musluğumuz var. Hemen karşıda da e, iki niş alanımız var. Niş alanımızda şampuan ve diğer aksesuarların ya da malzemelerin içine bırakılması için alan oluşturduk ve aydınlattık onları bu şekilde. Hemen şurada bir oturma alanımız var. Duş alırken rahat bir şekilde e, oturup duş alabilmeleri için. Tekrardan seramik, mat seramiğimiz. Burada da duvarda da oturma alanında da kullandığımız malzeme, duvarda kullandığımız malzemenin aynısı. Ee, bizim duşlarda sık sık karşılaştığımız bir diğer sorun duş alanlarının karanlık olması. Bundan dolayı biz tavanda iki, iki adet spot kullandık. Banyo alanında da dört adet spot kullanmış bulunmaktayız. Spotlarımız çanak lavaboların üzerine gelecek şekilde ayarlandı. Hepsi tamamen siz burayı kullanırken maksimum verim alacağınız şekilde tasarlanıp eklenmiştir.
Evet arkadaşlar, banyo ıslak hacimlerde kullandığımız aydınlatma ve ledler diğer mahallelerde kullandığımız aydınlatma ve ledlerden farklıdır. Bunlar I P altmış beş olarak tanımlanan buhara ve neme dayanıklı spot ve ledlerdir. Ondan dolayı burada uzun ömürlü, istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Herhangi bir yanma ya da buhara karşı bir düşük dirençli aydınlatmalar değildir.